Bilyoner Rakipbul Ligi'nden herkese iyi akşamlar. Cadde Spor, Endanger karşılaşmasının ardından Cadde Spor Başkanı Azat Polat ve yeni transfer Muzaffer Ünal'la birlikteyiz. Azat, senle başlayalım. 10'a 2'lik güzel galibiyet. Yine kazanmayı başardınız. Uzun zamandır kazanıyorsunuz da galiba. Düşünceni alabilir miyiz?
Öncelikle iki takımı tebrik ederim. Güzel maç oldu. Evet, uzun zamandır yeniyoruz. Yani oynadığımız oyundan hem zevk alıyoruz. Aslında bizim için sonuç önemli değil. Galibiyet önemli değil. Biz buraya dediğim gibi her maç sonunda da aynı röportajı yapıyorum. Terlemeye, zevk almaya geliyoruz. Yeni transferin Muzo'ya da ilk geldiği maçta galibiyetle başladık. Ona da hoş geldin diyorum. Aynı şekilde Mert Arslan için de hoş geldin diyorum. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Bundan sonra rakibimiz Çameli. Onlara da şimdiden başarılar diliyorum. Güzel bir maç ve seyir zevki dolu bir maç olmasını diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Muzaffer, sen de hoş geldin Rakipbul'a.
Hoş bulduk.
Bugün sanırım golle de başladın.
Öncelikle iyi akşamlar. Evet, şampiyon takımda ilk maçım.
Düşünceni alabilir miyiz?
Güzel bir maç oldu. İki tarafın da ayağına sağlık. Dileriz önümüzdeki maçlarda da bu tür sonuçlar alınır. Şimdiden herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Sağ olun.